Poyraz.
İyiyim. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yapı kapışması yapacağız. Yanımda Ayaz var. Hoş geldin Ayaz.
Hoş bulduk. Bakın götüm gözüküyor arkadaşlar.
Bak bak Ayaz twerk yaparak iniyor. Bak Ayaz, bana bak Ayaz.
Bakayım.
Bak.
<laughs> Ben de yapayım. Arkadaşlar bakın tavuk yapayım.
Diş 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 diş.
Sen nasıl iniyorsun öyle?
İn sen de in.
Bak olmuyor bende.
Bak. Şöyle in. Arkadaşlar dur. Ayaz şu birinci şahısa gel.
Bu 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 bu.
Bırak Ayaz. Şuna gel Ayaz, şuna. Şuna tıkla. Şuna gel. Ayarlara gel.
Ne haber arkadaşlar? Benim adım Ali Poyraz. O dedi arkadaşlar.
Ben demedim. Arkadaşlar
Arkadaşlar yalan söylüyor o dedi. Bak ne o dedi. Poyraz dedi arkadaşlar.
geçtim Ayaz. Arkadaşlar yapı kapışması yapacağız. Ayaz'la birlikte.
Evet. Benim adım
Ee, yazın yorumlara arkadaşlar. Poyraz mı kazandı, Ayaz mı kazandı diye. Hadi başlayalım. Dur Ayaz, şuraya koydum ben. Dur Ayaz, şuraya kazmalar koyalım neler olduğu için. Arkadaşlar isterseniz C D vereceğim size. İsterseniz girip oynayabilirsiniz. Çok güzel maçlar yapacağız Ayaz'la. Arkadaşlar bizim e, Ayaz'la yaptığımız Egg Wars server ipi ipini de vereceğim.
Poyraz. Oldu mu sence?
Ne?
Bu. Poyraz işte yapamıyorum ben.
Neyi?
Kazma filan.
E, doğru yapıyorsun. Öyle.
Kürek yapak bence.
Kazma. Son sözde Ayaz dedin ya.
Ama bu, bu yapamıyorum.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar kürek kürek oldu.
Kürek yapak.
Altın
Ama sen altın, sen kömürden yap.
kömürden mi? Kömürden var mı?
Var yok. Bak.
Yaptım Ayaz.
Neyi?
Ayaz yaptım, bak gel göstereyim. Ayaz hadi tıkla.
Neyi?
Ben tıklayayım sen mi?
Bak.
Tamam hadi tıkla. Ne geldi?
Bu.
Altın kürek mi?
Ya hep aldın ya.
Tamam. O zaman ben Ayaz altın küreği bana at. At bana altın küreği. Sende el, elmas kürek var.
Aa. Dur, ne?
Ben buraya yerine geçiyorum Ayaz.
Niye sen?
Çünkü e, altın daha güçlü ya. Altın daha hızlı kazıyor. Elmas daha yavaş kazıyor. Minecraft'ın öyle bir şeyi var.
Arkadaşlar Minecraft'ta öyle bir kural var biliyorsunuz. Ben arkadaşıma vurdum. Dört canı gitti.
Atılmıyor Poyraz'a.
Basılı tut.
Burası bok iyi oldu. Buraya tuvaletim geldi ben. Bakma tamam mı?
Tamam bak.
Sifon yok bunda, kokulu kalacak. Üzgünüm Poyraz, bu da kokulu kalacak. <laughs> Hadi.
Ben yapmaya başladım.
Ben daha şey elmas blok alacağım.
Ben yaptım bile.
Çünkü sen hile yapıyorsun. Ben daha elmas blok almadım.
Alsaydım biraz hızlı ol Ayaz. Yaptım. <laughs>
Sen ne yaptın ya?
Şimdi Ayaz üst, arkadaşlar üstünü yapacağız. Üst halini yapacağım. Ay, arkadaşlar bizi de,
Ben yaptım bile.
ben ben göster.
Bak.
Az alttan yaparsan üstünde yapacaksın.
Ne?
Bu ne lan? <laughs>
Ya bu ya niye bana öyle yaptığını söylemedin?
Ayaz bu nasıl bir çilek? <laughs> Ayaz kahverengi blok al.
Poyraz. Ben video sil siliyorum yani.
Tamam.
Sakalasın.
Arkadaşlar benim küreğim böyle oldu. <laughs> Ayaz'ın abuk subuk oldu.
Çünkü arkadaşlar ne yaptığını gördünüz mü?
Ne yaptım?
Bildiğin çocuk şeyde kuyu yapacağız dedi. Sunda su, su yapacağız zannettim bakın. Su kuyu. Arkadaşlar su kuyu yapacağız zannettim.
Benim küreği? Bu. Kazma mı?
Hayır sunu sunu.
O mu?
Evet bunun gerçek halini yapacağız zannettim o saatte ondan.
Ayaz dümdüz yap.
Ya. Ne?
Dümdüz. Ayaz benimki bitti.
Bitmedi. Parfüm yap.
Şimdi ben T N T ile patlatacağım.
Sen görüyorsun nah patlatıyor. Çıkarsam nasıl patlatacağım?
Ne?
Ama şey bu ya, şey yaptım. Öyle yapacağımızı söylemedik. Öyle blok blok yapacağımızı söylemedik. E kötü olmadı mı? Hemen yenildim. Yani
Ayaz yorumlara yazacaklar. Arkadaşlar bu videomuz bitti.
bana sıfır like, Allah Allah, ben seni siliyorum.
Neyi?
Şu video şeyini.
Arkadaşlar video bitti.
Şu Minecraft'ı da sileyim, bana ne ya?
İzin günün hile yapmak.
Neylesi yaptım? Söyle bana.
Bildiğin bana öyle yapacağımızı söylemedin.
Dümdüz yapsaydın Ayaz, kendi göre, gö- göre yapacaksın. Hangisi sana?
O söylemedin ki bana, Allah Allah.
Hangisi? Ayaz oradan aşağı in.
Söylemedin ki bir şey bana.
Ayaz videoda ağlamak kötü bir şey.
Dedim ki bunu uyatma. Belki altı da sildim, şimdi atar beni.
Attı zaten.
Allah Allah, izin günün hile yapmak ya.
Hadi bay bay.
İzin günün hile yapmak.